Bu okullara yapılan son atamalar Milli Eğitim Bakanlığı'nın kayırmacılığını ve keyfiliğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Proje okullarındaki binlerce öğretmenin görev süresinin neden uzatılmadığına, yeni atamaların hangi ölçütlere göre yapıldığına dair somut hiçbir kanıt bulunmamaktadır. Görünen o ki okullarımızı protokollerle cemaat ve tarikatlara teslim eden Milli Eğitim Bakanlığı kendini tüm okulların sahibi olarak görmekte, liyakati, hakkı, hukuku yok saymakta, adaletsizliğin odağı haline gelmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre şu an 2153 okulun adı proje okuludur. Proje okullarında 79.286 öğretmen, 5.318 yönetici görev yapmaktadır. 1 milyon öğretmenin yaklaşık olarak yarısı 500 bini bu okulları tercih edebilme hakkına sahiptir. Ancak atama kriterinde bakanlık istediği şekilde keyfi uygulamaları yapmaktadır. Bir proje okulu düşünün. Bakın Türkiye'den bazı örnekler verelim. 3 tane kadrosu var. 4 kişi başvuruyor, tek bir kişi atanmıyor. Neden acaba? Sisteminiz mi çalışmadı? Yoksa o 3 kişilik kadroya 4 kişinin başvurusunda size uygun olmayan kişilere gördünüz ondan mı? Çarpık sisteminiz mi yoksa istediğiniz işi tam olarak yerine getiremedi? Kıdemli birçok öğretmenimiz var. 30 yıllık öğretmen, 24 yıldır aynı okulda görev yapıyor. Doktorası var, yüksek lisansı var. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'ndan başarı belgesi var. Üstün başarı belgesi var. Soruşturması yok, cezası yok. Sizin için daha ne olması lazım? Ne yapılması lazım? Bakanlığa atandığınız gibi keyfi kriterlerle yandaşlık, tarikat ve cemaat referansları mı gerekli?